Hazreti Musa aleyhisselamın vefat vakti yaklaşmıştı. Ailesine veda ederken küçük çocuğunu kucağına alıp sevdi ve kalbine şu düşünce düştü: Benden sonra bu çocuğun hali ne olacak? Allah Teala ona vahyetti: Ey Musa, deniz kenarına git. Hazreti Musa sahile vardı. Emredildi ki, asanı denize vur. Vurduğunda deniz yarıldı, dibi göründü. Musa aleyhisselam orada yekpare, çatlağı olmayan sert bir taş gördü. Allah tekrar buyurdu: Ey Musa, o taşa işaret et. Musa aleyhisselam işaret etti. Taş yarıldı ve içinden gözleri görmeyen, ayaksız, küçük bir böcek çıktı. Böceğin ağzında taze, yeşil bir yaprak vardı. Bunun üzerine Allah Teala buyurdu: Ey Musa, ben her şeyi gözetip koruyan ve en güzel şekilde rızık veren Rabbim. Denizin içinde sert bir taşın altında bile bu zayıf böceği yaşatıyor ve rızkını ulaştırıyorum. Sen çocuğunu sahipsiz mi bırakacağımı zannediyorsun? İşte mutlak tevekkül dersi. Rızık endişesi çekmeyelim. Bu kıssayı yayarak hayra ortak olun. Yorumlara Maşa Allah yazın.